Herkese selam. Ay, güneş nasıl vuruyor görüyor musunuz? Böyle vuran güneşte nasıl uyuyayım ama. Tabii ki uyandım. Peki sadece ben mi uyandım? Hayır. Burada bir çocuk var ya. Burada bir çocuk. Oy. Oy. Ay çok acıkmışım. Aç uyandım. Kahvaltı edeceğim. Kahvaltıda ne var biliyor musunuz? <laughs> Dün yaptığım sandviçler vardı ya. Onlar yemedik. Yenmedi yani. Çünkü sandviçin kahveni al gel konseptine kimse uymamış. Kimse sandviç getirmediği için biz de sandviçimizi yiyemedik. O da çok güzel ya. O yüzden şimdi sandviç yiyeceğim ama onları tost makinesine ısıtacağım çünkü soğuk. Dolaba koydum.
Bak göstereyim sana. Şu kadar. Şuradan başlıyor.
Sandviçime bakın.
Şöyle. Abi lanet olsun ya.
Dün biraz yarısını yemiştim şunun.
Ve hani şeyi de sonradan öğrendim. Bana biri söyledi.
Bugün yine.
İşte bir fırında bir yerde çalışıyordum. Ben kasiyerlik yapıyordum. Bir tane yazlıkçı bir hanımefendi geldi. Kaşçı. Dedi ki sen dedi bu kaşlara ne yaptın dedi ya.
Biraz ısıtmıştım.
Ne yaptın dedim.
Çok güzel.
Böyle dedim ki gelmiyorlar. Dedim ki dedi kaş küser. Dedim ki ne? Ne demek küser? Yani kaş küser ne demek dedim. İnternette yok. Dedim yani söğüşte bu. <laughs> Kaş küser ne demek dedim. Dedik işte böyle böyle kaş çıkmaz dedi. Abi bir çıkmadı o kaşlar. Aa. Çıkmıyor kaşlar. Böyle dolanıyorum ortalıkta. Ve nasıl biliyor musun? Bak biri benim
O kadar çok oturdum yattım ki yani 1-2 saat geçti aradan. Annem falan aradım ama sabah saat 9 olduğunun farkında değilim. Uyuyormuş kadın. Ona bir şeyler aldım doğum günü hediyesi. 5 Mayıs'ta doğum günü var. 6 Mayıs'ta pardon. Çok güzel. İşte bir takım bir şeyler aldım alışveriş falan derken vakit geçti. Şimdi işlere koyulacağım. Ya şu terastaki terlikleri de içeri mi koysam acaba? Burada hep yağmurda çamurda ziyan oldular diye düşünüyorum ama terasta da lazım olacak. Işık çok güzelmiş bu arada. Şimdi bulaşıkları yıkadım. Ocağı sileceğim, görüyorsunuz köpüklü. <laughs> Biraz böyle beklesin. O sırada tereyağı yapacağım. Ya şu kendi tereyağımı kendim yapma olayına alıştığımdan beri, bunu yapabildiğimi fark ettiğimden beri bu olay o kadar hoşuma gidiyor ki. Şimdi bunlar benim bir yaptığım yoğurtların yoğurdunu da ben kendim yapıyorum. Ev yoğurdu, süt alıp kasaptan. Yoğurtların kaymakları. Burada 3 kerelik var yani, hani biriktiriyorum. 3 yoğurdun kaymağı var, öyle diyeyim. 3'er litreden yapıyorum. Şimdi bunları böyle dökelim.
O kadar kolay ki. Yani ben bu kadar kolay olduğunu bilmiyordum. Yani kolay olmasının sebebi aslında şu makine. Yoksa saatlerce sallamak gerekiyor normalde bunu. Ama bu makine olduğu için bız bız 5 dakikada kaymağınız, aman yoğurdunuz. Şimdi ben bunu böyle bu şekilde birazcık bız yapacağım önce. 1-2 dakika. Şöyle. O kadar kolay ayrışıyor ki inanamayacaksınız. Bütün kaymağın böyle şey oluyor ya, kaymak hani kimisi koyu kimisi şey falan. Daha homojen bir kıvam elde etmeye çalışıyorum şu an. Hepsini birbirine karıştırmaya çalışıyorum. Sonra biraz sıcak su koyacağım. Böyle yarım çay bardağı kadar diyebiliriz. Ilık hani. Çok sıcak soğuk değil. Daha kolay böyle hem oluyor. Bak şu görüntüyü görüyor musunuz orada? Bak şöyle noktacık noktacık üstünde yağlar çıkmaya başlıyor. Bir bakayım mı? Aynen, yağlar ayrışmaya başladı. Biraz da soğuk su koyacağım. İyice yağ ve su birbirinden ayrılsın diye. Yağa bakın. Gördünüz mü? Tereyağı işte bu üstündeki. Şimdi bu yağ ve suyu birbirinden ayırmak için soğuk su ekliyorum. Aslında iki seferde mi yapsaydım? Biraz küçük geldi sanki bu. Ama bence olur ya. Yeterli. Bak yağ ayrıldı yani, direkt oldu şu anda. Şimdi benim bunu soğuk suyun içinde yağ ve suyu birbirinden ayırmam lazım. Şöyle buz hazırladım. Soğuk su da hazırlamanız lazım. Aslında çeşmede yıkayarak da yapabilirsiniz. Soğuk suyu bunun içine döktüm. Bir iki tane de buz var. Şundan çıkarabildiğim buzları. Şimdi bu yağı bunun içine koyacağım. Yağ yıkıyoruz aslında şöyle. Mesela bu yağ ya, bakın beyaz su görebiliyor musunuz? Beyaz beyaz su akıyor ya. O beyaz su saflaşana kadar, rengini kaybedene kadar bu yağı yıkayacağız aslında. Şimdi hepsini buraya alayım ben bunun. Baksanıza bunun hepsi tereyağı şu anda. O kadar çok çıkıyor ki ben ilk yaptığımda inanamadım. Bunun hep ya bu kabın hepsi tamamen yağ alıyor neredeyse. Hiç su bile kalmıyor doğru düzgün. Hani bunun kalan suyu artık hani yoğurt olduğu için ayran gibi düşünebilirsiniz ama hiç kalmıyor neredeyse ve inanılmaz çok yağ çıkıyor. Hepsi yağ bakın. Bak hepsi yağ. Görüyor musunuz? Tereyağı. İnanamadım ben ilk yaptığım zaman. <laughs> Bir de böyle kendim üretiyor olmak falan çok hoşuma gidiyor. Ben her zaman üretmeyi çok seviyorum. Video çekmek de o anlamda zaten benim çok hoşuma gidiyor mesela. Bir şeyler ürettiğimi hissediyorum video çekerken de.
Daha çok var ya. Şunları da alayım. Şöyle. Hı. Aynen. Yani onu ayran olarak da tüketebilirsiniz ama artık o kadar da ziyan oluversin diyorum yani. Şöyle daha büyük bir kaşıkla soğuk suyun içinde yıkıyorum. Böyle. Hepsi ya. Allah'ım çok güzel ya. Bu arada benim az önce soğuk su ekledim ya. Ona soğuk su yerine buz eklerseniz daha kolay oluyor. Ben onu unutmuşum. Bunun buz kıracağı özelliği de var çünkü buz da ekleyebilirdim aslında soğuk su yerine. Hem daha hızlı soğutuyor. İçine önceden sıcak su koyuyoruz ya. Onu daha kolay oluyor. Bakın bu su berraklaşmaya başladı. Sonra ben bu tereyağını ayıracağım. Buzluğa koyacağım. Şu an tereyağım var. O bittiğinde bunu çıkaracağım. Mis. İşte bu kadar. Bir top tereyağı elde ettik. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Burada en az 300 gram tereyağı var. Çok güzel. Hemen buzluğa koyalım. Ama artık 58. kez şuradaki minderleri terasa çıkarmayı <laughs> düşünüyorum. İnşallah yağmur yağmaz ve tekrar içeriye sokmak zorunda kalmam. Çünkü bunlar artık burada o kadar böyle gözüme batıyor ki. Allah. Sizin yeriniz teras. Yani ay güneşte falan tabii bunlar ağrıyor ama yapacak bir şey yok o konuyla alakalı. Artık terasta otururuz diye düşünüyorum ben. Hadi inç. Evet, bunları çıkardık terasa. Şimdi bu... Ya ben o kadar süpürge yapıyorum. Artık bir gün hiç süpürmemişim gibi oluyor ya. Ne yapacağım bilmiyorum. Nasıl çözeceğiz bu işi? Her yer toz oluyor gene böyle bir değişik. Diyeceğim, yaz geldi ya. Bana yine ev düzenleme perileri <laughs> geldi.
Televizyonu şu tarafa doğru çekip koltuğu buraya, bu yeşil de bu tarafa almayı düşünüyorum. Aa, ama yeşili oraya nasıl alırım ki televizyonu buraya çekersem? Ay olmadı. Şimdiden yattı benim plan. Bir düşüneyim. Allah aşkına gene evi getirdiğim hale bak. Ortalığı birbirine kattım ya. Şimdi şu koltuğu şuraya alacağım ama L olarak almayacağım. İkisini birleştirip alacağım. Bakalım nasıl duracak göreceğiz. Şu yeşil koltuğu mutfağın yanına aldım. Sadece şunu ne yapacağımı bilemiyorum. Şuraya koyacağım bunun yanına ama arka tarafı fırının kötü gözüktüğü için böyle ortada gözüksün istemiyorum. Bakalım bir çözüm bulmaya çalışacağım. Önce şu koltukları bir yerleştireyim de. Çektikçe altlarını da süpürüp süpürüp siliyorum. Çünkü her zaman altlarını çekmeye şey olmuyor. Eğer bir daha koltuk alırsam altına böyle vilada süpürge falan girebilen koltuk alırım. Net yani. Bir dakika, nasıl olması gerekiyor? Bunu L olmadan birleştirirsem bunun böyle gelmesi lazım. Bunun böyle dönmesi lazım. Çok güzel anlatıyorum gerçekten. Bunu bir iteyim de ben. Ay. Bunlarda da hep saç. Şu saçları bir alayım. İşte erken kalkmanın faydaları. Saat 1 ama ben bütün işlerimi bitirdim. Bu arada fenalık geldi o üstümdekilerle. <laughs> Temizlik yaparken bir kombin değişikliği yaptım. Şimdi hangi açıdan göstersem acaba? Şu koltuğu mutfak tarafına aldım. İşte dediğim buydu. Bunu buraya koydum ama fırının arkası küf falan olmuş böyle. Açıkta olunca da kötü gözüküyor. İşte ama başka bir çözüm de bulamadım. Böyle bir duvara falan dayamam lazım bir noktaya. Hani mutfaktan çok uzağa da götürmek <laughs> istemedim. Yatak odasına mı koyayım yani? Televizyonu buraya karşıya geçirdim. Şu karşıdaki koltuğa oturup izlemesi güzel oldu. Bunu da böyle koydum. Diğer türlü L koyunca çok dar bu koltuk oturma alanları. Böyle rahat bir şekilde ayağımı uzatıp oturuyorum. Ama böyle daha keyifli oluyor. Böyle koltuk kapıya yakın biraz. Buradan hava almak için falan. Güzel, şimdilik böyle. Ben zaten birkaç hafta sonra gene değiştiririm yani kötü bile olsa. Dünden lahmacun kalmıştı. Çıkıyorum şimdi. Duruyor ya. Bak bak. Lan. Hı.
Ayran bardağım nasıl? <laughs> Kavanozla çalkaladım. Sonra bardağı koymadan içelim. <laughs> Sabah 8'de falan yaptım öyle kahvaltıyı. Acıktım. 1 oldu saat. Ama mis gibi bütün işlerimi hallettim. Şu an kendime vakit ayırabilirim. Kendime derken aslında bir AVM'ye gideceğim. Çünkü Dyson'larda anneler gününe falan böyle bir indirim bir şey var mı bakacağım. İnternette 18.000'den aşağıya değil çünkü. 15'i falan bulursam alacağım kesin de hiç o kadar indirim olacağını sanmıyorum. Şimdi MediaMarkt'a geldim. İnşallah Dyson'larda indirim vardır. Ki olsa ne kadar olabilir onu da bilemiyorum. Bakacağım. Fiyatı görüyor musunuz? V15. Şu. İnternette 18.000'den daha fazla. İşte 1000-1500 fark var arada ama indirimde de değil herhalde. Süpürgenin fiyatını sindirebilmek için çıktım şu an, dedim ki bir bubble tea içeyim, serin serin iyi gelsin. Düşüneyim o sırada ama şu kuyruğa bak, inanılmaz bir kuyruk var. Şuraya kadar, şuradan şuraya kadar. 25 dakikadır sıra bekliyorum. Hala sıra gelmedi ve şey dediler, bir 15 dakika bir sipariş alamayacağız, kusura bakmayın. Dedim sıçarım keyfinize. Böyle bir şey olabilir mi dedim. Çıktım, sizi mi bekleyeceğim ya. Giderim Starbucks'tan buz gibi soğuk bir kahve içerim. Böyle içim yandı, o yüzden aslında almak istemiştim ben ondan. Çok da yani bubble tea ile doğmadık. Daha dün piyasaya çıkmış bir şey sonuçta. Serin serin içmek için. Ama kısmet değilmiş. Dedim biraz da Starbucks'a gelip sıra bekleyeyim. Dünya varmış. AVM ne kadar sıcak ya. Piştim ha. Neyse gidip şu süpürgeye bir daha bakacağım şimdi. Dyson istek mi ihtiyaç mı diye biraz sorguluyordum aslında. Çünkü normal süpürgem var. Süpürge mi süpürge yani. Hani bir kırık değil, dökük değil. Bir sıkıntısı yok. Ama düşününce mesela tam şansının kıllarını falan tam randımanını almıyor, çekmiyor. Bu çok iyi çekiyor işte hiç toz bırakma falan filan diyorlar ya. O yüzden almak istedim aslında. Alacağım. Ama stokta yokmuş V15. V15 istiyorum ben. Artık son teknoloji olsun olmuşken çünkü V12'de pardon arasında 2000 lira var zaten. <clears throat> Dedim ki çarşamba zaten gelip alacağım. Diyor ki bugün gelse çarşambaya kalmaz. Dedim 2-3 tane mi getiriyorsunuz diyorum.
Yok diyor, 30-40 tane geliyor ama hemen bitiyor. İnsanlarda ne para var ya? 10 kaç? 17 bin lira. Bugün kara borsa olmuş ha. Torium'da da yok ve şey diyorlar, Torium'a hiç gelmiyor. Ya Marmara Park'a geliyor ya Haramidere mağazasına geliyor falan dediler. Ha, internette var da bir tık daha pahalı tabii. Ama süpürgenin kara borsa olduğunu da ilk defa görüyorum. İlgincime gitti. Ambiyans belli olmuyor ki. Ay bu kablodan. <laughs> Çekmiştim, Derya ablacığım rica etti ki şu ışıkları çakayım dedi. Bir de, ay yok öyle demedi. Çok pardon. <laughs> Şimdi ben Derya ablaya geldim. Yemek yapmış. Burada yemek yiyeceğim. Bakıyoruz neler yapmış. Oo, yaprak sarma. Bunda ne var göremiyorum onu. Yetişemedim. Bamya ha. Bamyaymış. Bamya. Olmasa da olur da. <laughs> Bir de fellah köftesi yapıyor. Mutfakta kendisi. Ben de dedim ki videomu kapatayım da editleyeyim bari. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın.